Siri'ye sorduğunuz basit bir soru, arabanızın kendini park etmesi ya da yazdığınız bir metnin saniyeler içinde büyüleyici bir görsele dönüşmesi. Bunların arkasındaki sihir nedir? Yapay zeka, son on yılda bilim kurgu filmlerinden çıkıp hayatımızın en kritik teknolojisi haline geldi. Ama tam olarak ne, ne zaman başladı ve en önemlisi, makineler gerçekten düşünüyor mu? Bu videoda, yapay zekanın temelini oluşturan, beynimizin çalışma prensibinden ilham alan o karmaşık dünyaya, en basit ve anlaşılır haliyle adım atıyoruz. Yapay zeka nedir? Basitçe tanımlarsak, yapay zeka, insanın yaptığı öğrenme, problem çözme ve karar verme gibi bilişsel işlevleri taklit eden makineler üretme bilimidir. Fikir çok eski olsa da, her şey bin dokuz yüz ellilerde Alan Turing'in, bir makinenin insan gibi davranıp davranmadığını test eden o meşhur Turing testiyle başladı. Yapay zekanın amacı, insana benzetmekten çok, rasyonel kararlar verebilen sistemler oluşturmaktır. Yapay zekanın motoru, makine öğrenimi. Yapay zekayı bu kadar güçlü kılan anahtar, makine öğrenimidir. Eskiden bilgisayarlara her komutu tek tek verirdik. Şimdi ise makinelere büyük miktarda veri veriyoruz ve onlara bak, bu bir kedi, bu bir köpek diyoruz. Makine bu deneyimden öğreniyor ve bir kedi gördüğünde kendiliğinden tanıyabiliyor. Tıpkı bir çocuğun öğrenmesi gibi, makineler de deneyimden öğreniyor. İşte bu, yapay zekanın büyümesindeki ilk büyük sıçramadır. Yapay sinir ağları ve derin öğrenme. Peki makine öğreniminin süper gücü ne? Cevap, derin öğrenme. Derin öğrenme, makine öğreniminin bir alt dalıdır ve insan beynindeki sinir sisteminden ilham alarak tasarlanmış yapay sinir ağlarını kullanır. Bu sinir ağları tıpkı beynimizdeki katmanlar gibi çalışır. Her katman, gelen verinin farklı bir özelliğini analiz eder. Örneğin, ilk katman bir resimde sadece çizgileri algılarken, sonraki katmanlar yüzleri ve en son katman ise resmin tamamını yorumlar. Bu karmaşık katmanlı yapı sayesinde, yapay zeka artık devasa veri setlerini işleyebiliyor ve çığır açan sonuçlar üretiyor. Yapay zekanın sınıflandırması, dar ve genel zeka. Şu an kullandığımız yapay zeka türü dar yapay zeka yani A I'dir. Örneğin, Siri sadece sorulara cevap verir, bir navigasyon sistemi sadece yol gösterir. Her biri tek bir göreve odaklıdır. Ama asıl heyecan, yapay genel zeka yani A G I'de yatıyor. A G I tıpkı bir insan gibi, bir alandan öğrendiği bilgiyi başka bir alana aktarabilen, düşünebilen ve problem çözebilen sistemdir. Şu an A G I'ye ulaşmadık, ancak tüm dünyadaki laboratuvarlar bu hedefe doğru koşuyor. A G I'den sonraki aşama ise, insandan kat kat zeki olan süper yapay zeka yani A S I'dir, ki buna birazdan geleceğiz.
Görüntü tanıma nasıl çalışır? Şimdi bu kavramları basit bir örnekle somutlaştıralım. Bir yapay zeka, bir otomobili nasıl tanır? Bu süreç, bilgisayarlı görü adını verdiğimiz alandır. Veri girişi algoritma, milyonlarca etiketlenmiş otomobil fotoğrafıyla beslenir. Özellik çıkarma derin öğrenme katmanları, tekerleklerin, farların, kapı şekillerinin örüntülerini otomatik olarak öğrenir. Karar verme yeni bir fotoğraf gösterildiğinde, algoritma öğrendiği tüm örüntüleri karşılaştırır ve büyük bir olasılıkla fotoğrafın bir otomobil olduğuna karar verir. Bu basit süreç, insandan daha hızlı ve çoğu zaman daha doğru teşhisler koyabilen sistemlerin temelini oluşturur. Unutmayın, yapay zeka, veriden öğrenen algoritmalarla çalışan sistemdir. Temelde iki ana gücü vardır: büyük veri ve yapay sinir ağları. Artık temelleri biliyorsunuz. Peki bu teknoloji hayatımızın hangi alanlarını kökten değiştiriyor? Bir sonraki videomuzda sağlık, finans ve yaratıcılık gibi alanlarda yapay zekanın geniş kapsamlı uygulamalarına ve getirdiği etik sorunlara daha yakından bakacağız. Hazır olun, dünya değişti.